Her gün demlerim kışın.
dört yüz liraya ıhlamur alamayız.
Geçen sene kilosu yüz yüz elli liraya satılan ıhlamurun fiyatını görenler gözlerine inanamıyor. Ihlamurun kilosu sizce ne kadar?
Ne kadarmış?
Sizce?
yüz vardır.
Ne yüzü be? üç yüz dört yüz vardır.
Abarttınız ha. İyice onu da abarttın.
Evet, var. Geçen sene iki yüzdü çünkü.
Güzel kokusu ve tadıyla vatandaşlarca en çok tercih edilen bitkilerden olan ıhlamur Samsun'da kilosu dört yüz liraya kadar satışa sunuluyor. Özellikle yılın bu dönemlerinde soğuklar gelmeden kış kapıdayken bolca tüketiliyor aslında ıhlamur. Tam da bağışıklık dostu. Bağışıklık dostu ama bugünlerde deyim yerindeyse biraz bütçelerin düşmanı. Neden diyeceksiniz? Çünkü bir kilo ıhlamurun fiyatı tam dört yüz liraya dayandı.
iki yüz elli lirayla dört yüz lira arasında değişiyor. İhlamurun kurutma şekline göre e, fiyat değişiyor.
dört yüz lira maşallah. Yazın toplamadık, şimdi kışın böyle oldu.
E çok olmuş. Ben de ağaçta Allah-u Teala yaratıyor. Millete topluyor, bir zahmet de yok. Şu anda benim evde var bir çuval. yüz liraya veririm kilosunu. Sorun yok. İhtiyacı olanı bedava da veririm.
Olan topluyor, olmayan da işte hasta oluyor. <laughs> Yapacak bir şey yok.
dört yüz lira gördüm orada. Doğru mu? Ha, hikaye. Hikaye.
Kış aylarında vücut direncimizi artırmak için içtiğimiz bitki çaylarının başında ıhlamur geliyor. Ancak deyim yerindeyse ıhlamur fiyatı ile cep yakar hale geldi.
dört yüz lira verip ıhlamur alma şansımız yok. Portakal aldık on liraya. Ondan telafi edeceğiz. <laughs>
İhlamurun e, genellikle bağışıklık sistemi güçlendirmede kullanılır. Üst solunum yollarında, akciğerde e, kullanılır. E, şey hasta olmadan önce özellikle vatandaş içer, e, grip, nezle olmasın diye. E, nefes darlığı, astım, bronşit, nezle, grip gibi bütün her şeyde kullanılabiliyor.
Ihlamurun faydasının saymakla bitmeyeceğini söyleyen Aktar Tayyar Çalık, her derde deva ıhlamurun fiyatlarının son zamlardan sonra iki yüz ila dört yüz lira arasında değiştiğini söyledi.
Kilogram alınca fiyatı iki yüz elli lirayla üç yüz elli lira arasında olur kilogram olunca. Gram gram olduğu zaman biraz yükseliyor.
Yani kilogramla alınca fiyat değişiyor.
Değişir. Kilogram alınca fiyatı iki yüz elli lirayla üç yüz elli lira arasında olur kilogram olunca. Gram gram olduğu zaman biraz yükseliyor. Poşetin fiyatı çok yükseldi. yetmiş lira oldu jelatinin poşetinin kilosu. Diğer poşetler de öyle altmış lira yetmiş lira oldu. Dolayısıyla biz bir kiloya verirken bir tane poşet vereceğiz ama elli gram elli gram müşteri istiyor. Bu sefer bir kilo yüz elli tane poşet vermiş oluyoruz. Dolayısıyla maliyetten dolayı fiyat da yükseliyor.